Merhaba delikanlı. Kim bu Bedri?
Bu senaryo yazıyormuş paşam. Harun Beyler dizi çekecekler ya.
Nasıl yazar bu böyle ya? Halini hiç beğenmedim bunun. Uyur gider gibi. İnsan bir selam vermez mi ya?
Böyle artık maalesef paşam. Kimse de selam sabah kalmadı.
Senaryo yazarı olmuş ama adam olamamış netekem. Şüş diye durdurmak lazım bunları. Allah Allah! Sen de görmedin değil mi Bedri Güzide hanımları?
Görmedim paşam.
Allah Allah! Yürüyelim şöyle.
Kız biraz yardım etsene şu işlere.
Edeceğim abi. Ay ne sabırsızsın, şunun beslenmesi bitsin.
Öldü insanlar açlıktan be. Sizin keyfinizi mi bekleyecek adamlar? Hala da kaçtı gitti. Seslensene şu yengene.
Hasta kadın abi, bırak yatsın.
Bir boku yok. Numara. Hı. Söyle şu kocana o domatesleri ince ince kessin. Eşeğe yedirmeyeceğiz.
Duydun mu Bekir?
İnce ince Nesrin'im. Bundan daha incesi olmaz ki.
Elinden bir iş gelmez ki. Beceriksiz.
Kesiyor işte abi, ne yapsın daha?
Şeker nerede?
Orada ya abi, rafta duruyor gözünün önünde, görmüyor musun?
Ha. Gördük gördük. Evde 3 tane kadın var, biz yapıyoruz bu işleri.
Vallahi öyle Nuri abi.
Söyle şu kocana konuşmasın benimle.
Ay konuşmasana Bekir.
Ağzımdan kaçtı. I am sorry abi.
Zaten kafam bozuk, kırarım bir tarafını ha. Hı. Masa örtüsü bu mu kız?
O galiba abi.
Galiba. Tabii ya. Misafir gibi oturuyorsun evde. Söyle kocana getirsin şu tepsiyi, çaydanlığı da. Tamam mı? Duydu mu?
Duyduk duyduk.
Aman be öf be.
Acıktınız mı? Şimdi yiyoruz şimdi. Tu in deine Rippen ve?
Ja, natürlich hat große Schmerzen.
Geçecek, geçecek, geçecek. 2 güne kadar hiçbir şeyin kalmaz. Tabakları koy önce. Servis yap, acıkmış adamlar.
Yapayım Nuri abi.
Abi deme bana.
Özür dilerim. Boş bulundum. Atışmak gibi olmasın.
Köpek miyiz ulan biz? Ne demek o?
Estağfurullah.
Doğru düz koy şunları, doğru düz be.
Ach, ich hab wieder solche Schmerzen.
Das geht vorüber, Schatz. Hab jetzt noch ein bisschen Geduld, ja?
Geçecek, geçecek. Vah canım. Sırıtma öyle. Senin yüzünden oldu bütün bunlar. Parçaladık gül gibi ortağımızı.
Kim sırıtıyor abi?
Sus bana abi deme. Dökerim dişlerini senin. Heh. <laughs> Karıya bak ya. Oturmuş oraya. Ulan işte biz yapıyoruz şu işleri. Karımız yok, biraz yardım etsen ölür müsün yani? Yani.
Alıştı canım rahata. Şımarttık şımarttık bunları.
Konuşma fazla. Yürü çayı getir hadi.
Getirelim.
Helmut'cum seni şöyle biraz kenara alalım ha. Şöyle biraz biraz. Ha? Hadi şöyle alalım.
Aber vorsichtig, ja?
Ay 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 hiçbir şey olmaz. Hadi bakayım. Aa bak çayımız da geldi. <laughs> Ne biçim tutuyorsun hayvan, dökeceksin. Güzel tut şunu. Ver bana ver.
Ben koyarım abi.
Ulan bana abi demesene sen, ver şunu bana.
Oh, oh, so ein Tollpatsch.
Au! Puh, Allah kahretsin seni. Ulan, ulan sen benim başıma bela mısın ha? Koş! Koş içeriden buz getir, seni geberteceğim ulan! Koş! Buz getir çabuk!
Helmut, was ist denn jetzt schon wieder passiert?
Çayı döktük, yaktık adamı ya! Of yok!
Buz koyalım abi, buz!
Buzu getirsene ulan hadi!
Was hast du wieder gemacht?
Kocana söyledik, kadın getir buraya! Söyledik, au!
Ne oldu gene Nuri?
Elinin körü oldu! Sen yattın oraya, yaktık adamı baksana! Ah, oh, yok.
Vah vah! Buz koyun hemen buz!
Tamam biliyoruz. Ulan nerede kaldı buz?
Bekir!
Getirdim abi.
Ah, abi deme bana lan! Ah, koş koş Melekşe'ye haber ver! Koş, yok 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 yok. Yandı. Aa, yok yok hanım yok yok yok. Vay canım vay vay. Elimle yaktım gül gibi ortağıma.
Vah! Gördün mü sen başımıza geleni şimdi?
Lale! Orada sızlanıp durma, koş aşağı. Yardımın dokusun biraz. Bağırtma beni, in aşağı. Oh, yok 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 yok.
Lan Gavat, o yaralı parmağını adamın gözüne sokacak gibi uzatmasana öyle. Kibar ol biraz, kibar. Bak, muhtar da burada, gözü üstümüzde.
Ne yaptık usta?
Ha işte ona göre. Ağır ol. Şaplatma ağzını.
Hızır. Ev mi arıyorlarmış bunlar burada?
Öyleymiş galiba muhtar.
Öyle öyle. Fikret Bey'e sormuşlar.
Yerleşirler tabii. Hava güzel, su güzel, işte var. Daha ne?
Konsolos bey geliyor muhtar.
Oo, buyursunlar efendim, buyursunlar.
Kalkma hayvan, yeter tıkındırın. Siyasetçiler bak muhtar bile kalktı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk muhtar.
Buyurun. Hoş geldin İbret.
Beraber geldik konsolos beylerle konuşa konuşa.
Ne güzel.
Şöyle oturalım Ümran.
buyur.
Nasıl istersen bebeğim.
Aziz, bak bakalım ne içecekler.
Temiz mi bu sandalyeler?
Temizdir efendim. Sil şunları oturaklarını Aziz.
Hemen efendim.
Ay yo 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 olmaz, o bezle olmaz. Ben kendi kağıdımla silerim.
Otursana İbret.
Oh, oturayım, yoruldum.
Lamayı bak da insanlık öğren biraz. Sen olsan yapmadan oturmuştun şimdi. Otur.
Ne içersiniz efendim?
Çaydan başka neyiniz var?
Çaydan başka. Kahve, ayran, ıhlamur, limonata, ada çayı ne emredersiniz?
Ada çayı. Ha, ada çayı.
Baş.
Hadi ben de içeyim.
Temizdir inşallah bardaklarınız.
Temizdir efendim.
Sen konsolos beyin bardaklarını sıcak suyla bir daha çalkala Aziz.
Tamam muhtar.
Örtüleri yok mu bunların?
Masa örtünüz yok mu evladım?
Örtü mü dedi Hızır abi?
Olacak orada dolapta bir tane getir. Ha ha ha.
Bunlar da amma antika ha, örtüsüz oturamazlar sanki.
Yavaş İbret. Duyarlar sahip olur. Sen niye geldin bu saatte buralara? Hiç gelmezdin, hayrola?
<laughs> Yok bir şey canım, öyle çıktım. Senin de geldiğin yok iki gündür.
Olmadı, çıkamadım köyden. Aklımdasın ama.
Ne varsa bu köyde.
Misafiriniz nasıl oldu?
Canı yanıyor adamın, dün gece inledi durdu.
Vah vah.
Rahat durmuyor ki herif, sonunda girecek birinin kanına, hapsi boylayacak.
Allah göstermesin. Sakar da kerata. Gözü döndü mü ne yaptığını bilmiyor.
Okutmak lazım, deli deli.
Efendim, müessesemiz pek temiz değildir ama kusura bakmayın artık.
Neyse neyse ört.
Kirli de olsa bir örtü bulabildiniz ya çok şükür.
Sen de mühim adam ol, senin de önüne böyle bez yaysınlar. Gördün mü Galat?